Turist rehberlik ve seyahat acentelerine ilişkin düzenlemeleri içeren kanun teklifi Meclis Bayındırlık, İmar, Ulaştırma ve Turizm Komisyonu'nda kabul edildi.
Turist Rehberliği Meslek Kanunu ile Seyahat Ajantaları ve Seyahat Ajantaları Birliği Kanunu'nda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi bulunmaktadır.
Buna göre mesleğe kabul başvurularında yabancı dil yeterliliğini belirlemeye ilişkin sınav ÖSYM tarafından yapılacak. Mesleğe kabul koşullarının tümünü yerine getirenler başarılı oldukları yabancı dilde turist rehberi olmaya hak kazanacak. Teklifle turist rehberlerine uygulanacak disiplin cezalarına ilişkin de düzenlemeler getirilirken, bu kapsamda söz konusu fiilin 5 yıl içinde 2 kez işlenmesi halinde meslekten geçici men cezası, 3 kez işlenmesi durumunda ise meslekten çıkarma cezası uygulanacak. Teklife göre turist rehberi ücretleri mesleğin Türkçe icra edilmesi halinde belirlenen taban ücretin %70'inden az olmamak üzere bakanlık tarafından belirlenecek ve ilan edilecek. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okul ve kurumlar tarafından öğrencilere ilişkin olarak öğretmen refakatinde ve ticari amaç gözetilmeksizin yapılan geziler düzenleme kapsamı dışında tutulacak. Komisyonda kabul edilen önergeyle yabancı dil yeterliliklerini belgelendirmeleri için tanınan 5 yıllık süre şartı da kaldırıldı. Buna göre rehberlik kimlik kartını ruhsatname ile değiştirenlerin yabancı dil yeterliliğine ilişkin belgeyi getirmeleri zorunlu olacak. Aksi takdirde Türkçe turist rehberi olarak mesleklerini icra edebilecekler. Yabancı dil yeterliliğini belgeleyenler çalışma kartı alarak yeniden başarılı oldukları dilde mesleklerini icra edebilecek. Seyahat acentelerinin de müşterilerini bilgi ve onayları dışında alışveriş amacıyla bir işletmeye göndermeleri karşılığında kendileri veya yönlendirdikleri kişiye menfaat temin etmeleri halinde belgeleri iptal edilecek ve bunlar 5 yıl süreyle seyahat acenteliği yapamayacak.